<laughs> Şimdi bu da mesela <clears throat> diyor ki işletmede mevcut ama kayıtta yok. Ne bu? İşletmede var ama kayıtta yok. Yani sahte belge. Alınan, yani belgesiz alınan mal.
Yok belgesinde.
Yani belgesiz mal.
Sadece değerimiz var.
Yani anlayacağımız belgesiz mal alışı. Burada şu var. Şimdi burada ikiye ayırıyoruz. Bir emtia tarafı, bir de makine teçhizat demirbaş tarafı. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi mükellefler kendilerince, yani benim için bu malın değeri bu kadar. Tabii rayiç değerlerinin üstünde söylüyoruz. Bir de eğer rayiç değer tespit edemiyorsa o zaman diyor ki senin hangi odaya bağlılığın varsa o odanın belirleyeceği bir rayiç bedeli üzerinden işte Ağustos'un 31'ine kadar bir envanter listesi oluşturacaksınız kendinize. Sonra bunu vergi dairesine bildireceksiniz. Bildikten sonra defterinize kaydedebileceksiniz diyor. <clears throat> Yani kayıt dışı bir alışın kayda bağlanması hususu burada. Bu kayıtlamayı yaparken, yani defterlerin üzerine kayıt yaparken burada pasifte hem emtia için hem makine teçhizat demirbaş için ayrı ayrı bir fon hesabı açıyoruz. 5 nolu nokta bir fon hesabı açıyoruz. <clears throat> Emtianın karşılığını biz ortağa dağıtırsak veya şirket tasfiye haline gelirse bundan bağlanan kar dağıtımı, yani sermayenin kârın sermaye eklenmesi stopaja dahil olmuyor ya Emre abi. Bu husus da aynı bu şekilde. Yani sen emtia karşılığı diyor ortağa falan şey yaparsan, kar dağıtımı yaparsan buna bağlı stopaj yapmam diyor. Bir %15 stopaj var burada, bunu yapmayız diyor. Makinenin demirbaş karşılığı birikmiş amortisman olarak adlandırırım ben bunu diyor. Sattığımız zaman da rayiç olarak ne kadar belirlediyse bu rayiç fiyatının altına bunu çekemiyoruz. 1 milyon rayiçse satarken hiç satamazsın sen bunu diyor. Şimdi biraz sonra biz bunu kafanızda tam oturması amacıyla bazı muhasebe kayıtları yaptık. Onlar bakınca tam kafada oturacak zaten. Şimdi vergi nasıl olacak bu işte? Hadi biz aldık kayıtları, vergi nasıl yapacağız? Yine rayiç bedel üzerinden kıymetin tabi olduğu oranın, yani o emtianın tabi olduğu oran, KDV oranı kaç? 1, 8, 18. Yarısını alıyoruz, indiriyoruz. Yani 191 indirecek KDV yapıyoruz. Bir taraftan onu 360 indirecek KDV ile çıkıyoruz.
Tabii bunu bu sorumlu sıfatıyla beyan edilecek bir KDV türü. Bunu aynı zamanda ödüyoruz. Şimdi biz emtia'ya ne dedim ben? Emtia aldım yani 150, 151, 153 bunları aldık. Kayıtlarımızı alırken tabi olduğu KDV oranının yarısını indirecek KDV yapabiliyoruz. Ama makine, teçhizat, cihaz, demirbaşlarda bu KDV indiremiyoruz. Ama yarısını kanunen kabul edilmeyen gelir olarak ödüyoruz. Buyurun. Evet. Değil mi? Güzel yapmışlar değil mi? <clears throat> Dediğim gibi yani satış bedeli rayiç fiyatından aşağıda olamıyor. <clears throat> Bu basılı kitabı geç bizi kapsamıyor. Boş ver onları. Bu 6.2'de de diyor ki <clears throat> kayıtlarda var ama işletmede yok. Emtia, demirbaş. Burada da hakeza emtiayı biz satışa konu ederken Mustafa ne yapıyoruz kardeşim? Aynı neviden bir mal varsa, o emtia grubu aynı nevidense buna gayri safi karlılık oranı ekliyoruz satarken. KDV de bunun üzerinden hesaplayacağız. Biraz anlatacağım. Tabii yine kendilerince, demirbaşlar için de yine kendilerince veya bağlı tespit edemiyorlarsa bağlı bulunduğu meslek kuruluşları tarafından rayiç bedelden faturalandıracak, vergi ödeyecek, her türlü yükümlülüğü yerine getirecek. O şekilde kayıtlara uyumlaştırma sağlayabiliyoruz. <clears throat> Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Arkadaşlar? Yok.
%3 oranında ödenmesi gereken bir vergi diyor. Onun konusu nedir üstad?
Şu anlatıyorum.
Tamam.
131, 331, 100 kasa. Burada işte <laughs> vergi satış. Vergi ve satışın gizlendiği hesaplar.
Evet.
Evet. Yine 6.3C'de diyor, kurumlar vergisi mükelleflerin bu beyanlar nedeniyle 2020 geçici vergi beyanlarında düzeltme gerekirse düzeltme işlemi hukuka öngörülen beyanname süresi içinde yapılır. Düzeltme işleminde bir fazla diyor, bir ceza ve <clears throat> tazminat faizi aranmaz diyor. Bu kasa mevcudu 131-331 arasında, yani 131-300 arasındaki netleştirme kabul ediyor. Kanun. Bunun arasındaki farkı %3 yapıyor. Onu da bana demiyor.
Şimdi biliyorum biraz havada kaldı bu anlattıklarım. Şimdi bunları özellikle bu işletme kayıtlarının düzeltilmesine ilişkin kayıtları bir daha somutlaştırarak bakacağız. Şimdi demişiz ki Yunus Kaya Yeminli Mali Müşavir AŞ'nin 2000 yılı bilançosunda 1 milyon lira kasa borç bakiyesi olduğu, ancak gerçekte 300 bin TL borç bakiyesi olduğu, 700 bin TL fazlalık olduğu tespit edilmiştir. 2020 bilançoya baktım 1 milyon para var. Parayı çıkarttık saydık 300 bin çıktı. 700 bin lira yok. O zaman diyor sen bir 700'ü %3'ünü al diyor işte. Ne kadar para yaptı? 21 bin lira para yaptı. Bunu diyor kasayı ulaştı, kasa fazla çıktı ya. Ama şu fazla tesellüm noksan falan muhakkak kasadan çık 700'ü. 689 diğer olağan dışı, buralara dikkat edin. Diğer olağan dışı gider ve zararlara at. %3 vergimi de verdim.
689'da %25 ödemeyecek miyiz peki kurumlara verirken? 689'a attığımız zaman kurumlar vergisi beyannamesini verirken orada istisna falan yok. %25'ini ödemek zorunda kalacağız.
Tamam. Bir kere vergilendirme olacak sanki.
%3 olmuyor ki o.
Hayır şöyle. Bu işletme düzelttik. Senin bu aşamaya getirmen için %3 vergimi alırım diyor devlet. Sizin dediğiniz ticari kardan mali kâra geçişte.
Mali karı. He.
Ticari bilanço kârı bu eklediğinde normalde 1 milyondu. Ama onun içinde ne var? 689 da var. Devlet buna bu benim için kanunen kabul edilen bir gider değil diyor. Aşağıda ben Nazım hesaplarda izledim ama bunu sen ticari kârdan mali kâra geçerken beyanname kulakçığında kanunen kabul edilmeyen gider kulakçığı var ya. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ben çok bilmiyorum o programları da. Onu ekliyoruz. O zaman ticari bilanço kârı artıyor. Tabii ki fazla vergi orada ödeyeceksin. Kurumlar yönünde. Çünkü kabul etmiyordum bunu diyor.
%25 de oradan çıkıyor.
Yani iki kere vergilendirme.
İki kere vergilendirme yok orada.
Değil mi?
Bir tane var vergilendirme.
Nasıl?
Öyle mi?
İki tane yok.
Bir tane canım. Ama şimdi burada <clears throat> biz burada 689 attık değil mi parayı? Ben başka bir yere atıyorum şimdi parayı. Şimdi kasa, ortaklardan alacaklara ilişkin düzeltme hükümleri yapılırken bunlara farklı kayıt yaparsam ne olur? Bunun finansal tablolarda, finansal analizlerde, işte kredibilitedeki önemi nasıl olur farklı kayıt yaparsam? Ertuğrul. Şimdi düzeltme işlemini yaparken, önceki af yasalarında da yine öyle, benimsendiği üzere iki türlü kayıt usulü benimsiyor aslında bunlar. <clears throat> Bunlardan bir tanesi deminki anlattığım 689 atmak. Bir tanesi de aktif bir düzenleyici bir hesapta, yani bir aktif hesap atmak. Geçici bir hesaba. Tamam mı? Buralara ekran arkadaşlar. Burada tabii her ihtimalle yine %3 vergi ödüyoruz. Şimdi Uyumlaştırma yapıyorken kasadan yeni deminki kayda bir bakın şöyle. Bir olan dışı gider ve zarar kaç para?
Okunmuyor.
Bu.
700, 723.
Bak o anladı. O gülmeye başladı, anladı. Bilançoyu şeyi öz kaynakları eritecek. 689 atarsa. Kasadan 700 bin çıktım. Ödedim vergi 21 bin lira. 689 attım 21 bin lira. Geçici hesaba attım 700 bin lira. Şimdi ticari bilanço karını bulurken öz kaynaklarda olmayacak mı bu? Karlılık. Ben 689'a atarsam anlatacağım. Şimdi 689 kanunen kabul edilmeyen hesabı yıl sonunda dönemin net kar ve zararı hesaplarına intikal edip bilançoda yer alan öz kaynak rakamı doğrudan olumsuz etkiler mi? 689 doğrudan etkiler değil mi bilanço hesabı? Yer tablosunu etkileyecek, o da öz kaynağı çekecek, geçmiş yıl kar zarar diyecek ya, değil mi? Direkt gidecek. Ama ben bunu 296 yaparsam etkileme olur mu?
Olur.
Maksimum vergi kadar o zaman.
Hocam orada Sayın Müsteşar'ın noksanları yaklaşımıyla gidiyor burada da. Bu hesap eninde sonunda bir yere nötralize olacak yani. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra neyse. O bilançoyu ilgilendiren bir
Bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra kanalize olurken
eninde sonunda şey yapacağız yani onu bir şekilde nötralize edeceğiz.
kalem var mı kalem? Kalem tahtada.
Tahtada var.
Sil hadi orayı. Ben sana şimdi hesap kaydı yapayım, bak nasıl tüketeceğim şimdi sen orayı. Kamera çekiyor değil mi? <laughs> Şimdi ben 100 kasadan çıktım Emir abi. Değil mi?
Evet.
Buraya da 296 yaptım.
Hı.
Sonra şu 100 kasayı, bu benim neyim? 100 kasa attım değil mi?
Evet.
Bu da ilk madde malzeme hesabı değil mi? Bak bunu buraya attım. Bunu finansçılar anlar da. Şimdi bunu bununla kapattım. Bunlar çıktı. Burada ne kaldı?
Ya stok affım yok.
150 değil mi?
Stok affım yok ki benim.
Yaptık işte, stok affını yaptık işte. Stok affı da yapıyor.
Ben yapmazsam stok affım yok.
Stok affı yapmazsan bunu anlatmaya ne gerek var? İşletme, yani imalatçı mekanik hep stok affı yapmak için kol gezer. Kaç yıl? 1, 2, 3, 4, değil mi?
Stok affı yaparsam işte.
Şunu yavaş yavaş, yavaş yavaş 3 yılda eritsen.
Stok affı yapanlar için geçerli.
Tabii stok affı yapmak için öyle zaten ben abi.
Tamam.
Şimdi bu 150'yi de sen de eminle 3 yıl sonra Fireyi yüzde, yani fiili fire %5, ama sen gittin odadan aldın fire oranını %10'a kadar olabiliyor dedin. Sonra buradaki 5 puanlık şeyi de ben tek tek yıl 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 erisen ne olur? İyi olur değil mi fire? Onu demeye çalışıyorum işte. Anladın mı?
Çok inanılmaz.
Sonra onu tespite kapatıyor. Ama 296 finansı görünce bana kredi vermez. <laughs> O ayrı mesele. Anlatabildim mi? Yani 296'ya atmakla 689'a atmak arasındaki farkı. Bunu birazdan da daha böyle rasyo analizleri, kurumlar vergisi sistematiğindeki rasyo analizleriyle göstereceğim size farkı. Şuna kesinlikle katılmıyorum. Biz mesleğe girdiğimizde de Ertuğrul sen de çok iyi bilirsin. Vergilendirmede vergiyi doğuran olay ve bu olaya ilişkin muamelelerin gerçek mahiyeti esasındayız. Yani vergi usul kanunu temeli bunun üstünde oturur aslında. Ben o 296'ya da atsam, 689'a da atsam aslında hiçbir şey olmaması lazım. Ama kanunun bazı kanunların yapılışında birazdan anlatacağım. Bu o rasyo yönünden çok etkiliyor.
Şimdi burada ikili hesabı kullanarak bilançoyu atmak mı avantajlı olur? Altılı hesapla gelir tablosunu atmak.
İkili.
İkili mi avantajlı?
İkili avantajlı.
Mesela şimdi Afya kapsamındaki düzeltme işlemi dışındaki şirket diyelim ki ben dönemin net kâr ticari bilançoyu hesapladım 10 milyon para çıktı. Af kapsamında ilk kayıtta 689 yaptık ya. 700 bin lira bir düzeltme yapıp 700 bin lira düzeltme yapıyoruz ya kasaya örnekteki, şu örnekteki. Tamam mı?
300.
Şimdi o zaman dönemin net kârı 689 atarsa ne yapacak? 700 bin aşağı düşecek değil mi? <clears throat> Ama öbüründe ne kadar olacak? 10 milyon zaten 10 milyon. 296 görmüyor. Çünkü 296 normal bir aktif bir hesap. Yani altın hesaplara gitmeyen bir hesap. Yani gelir tablosunu oluşturan bir hesap türü değil. Ama 689 gelir tablosuna giden bir hesap.
O yılı etkileyecek.
Tabii. Her ne kadar öyle olsa da ama vergi dairesi görüşü bu denli. Şimdi biz bunu 689'a atsak mı, 296'ya atsak ne olur değil mi? Şimdi vergi idaresi tarafından af yasası kapsamındaki kayıt düzeltme işlemlerinde 296 geçici hesabın kullanımına izin verme sebebi işletmelerin bilançolarında kayıt öz kaynaklarını bir anda edememesi düşüncesinden kaynaklanır. Yani düzeltilen kanunen kabul edilmeyen olarak dikkate alınırsa öz kaynak bu tutar kadar azalır. İşletmenin bilançolarına göre teknik iflasa düşmesi tehlikesi söz konusu olabilir. Öz sermaye, öz kaynağı yiyorsun çünkü. Anlatabildim mi?
Bankalar Olumsuz.
Tabii. Düzeltme işlemi aktifte yer alan geçici hesapta muhasebeleştirilmesi haliyle öz kaynak rakamı düzeltme işlemi sebebiyle sadece ödenecek vergi kadar aşağı çeker. Yani 21.000 TL olarak aşağı çeker parayı. Somutlaştırmak gerekirse düzeltme işlemi dışındaki öz kaynak tutarı 5 milyon olsun. Bu işletmeye 6 milyonluk bir kasa mevcudu için af yasa yararlanırsa buna ne diyorduk? %3 vergi. Ne oldu? 180 bin oradan geldi. 6 milyon, 180 daha 6 milyon 180. Öz kaynak kaç paraydı? 5 milyon. Aa bak eksi bakiye verdi. Teknik iflas oldu.
Eksi olumsuz.
Doğru mu?
Üstad peki maddede şöyle bir şey yazıyor. Bu fıkra uyarınca beyan edilen tutarlarda ekstra bir tarhiyat yapılmaz diyor.
Evet.
Ama biz %25 tarhiyat yapıyoruz.
Yapamaz.
Yok etmedik dedik ya.
Öyle bir şey yok.
Biz sadece vergi aldık orada.
Öyle bir şey yok.
Ekstra vergi yok. Bizim buradaki olayımız daha teknik. Yani vergiselden ziyade vergileri bitirdik. Zaten tabiat yapamazsın. Buradaki muhasebe sisteminin o tek düze muhasebedeki daha böyle farklı kaydetsek ne olur? Kredibilite, rasyo, efendime söyleyeyim finansal analiz durumunda hangi hallerde sıkıntı yaşarız? Bak mesela biz ne dedik? 5 milyon lira bizim öz kaynağımız var. 6 milyon kasa affı yaptık. 180 bin lira vergisini ödedik. 6 milyon 180. Kaldırdık hepsini 689'a attık.
Öz kaynak eksi 1 milyon 180 bin eksiye düşer.
Eksi bakiye verdi değil mi öz kaynak? Ha, eksiye düştü. Ama geçici hesapla izlersek ne olur? Maksimum ödediğim vergi kadar aşağı çekerse örnekte bak 5 milyonda 180 ödedik, 4820 kaldı.
Yavaş yavaş gelir.
Yavaş yani. Yavaş yavaş derse eremez yani. Öz kaynağı altına düşüp teknik bir iflasa gitmez. Mesela geçen biz bir rapor yazdık değil mi Ali?
Kat kat.
Yani şirketin öz kaynak tespit raporu, özel amaçlı rapor. Yani onun işte bir Türk Ticaret Kanunu çok bilmiyorum ama Türk Ticaret Kanunu işte 1/2 oranın altına düşmemesi lazım, işte sermayenin korunması lazım falan gibi şeyleri var. Şimdi bu dedim ya, rasyolar çok önemli bu anlamda. Mesela Kurumlar Vergisi Kanunu var. Bunda bir kurumlarda bir 12. madde var. Örtülü sermaye diye. Örtülü sermaye diyor, okuyorum. Kurumların ortaklarından ve ortaklarla ilişki olan kişilerden doğrudan veya dolaylı olarak temin ederek işletmede kullandıkları borçların, değil mi? Hesap dönemi içinde herhangi bir tarihte kurumun öz sermayesinin 3 katını aşan kısmı hesap dönemi için örtülü sermaye sayılır diyor. Örtülü sermaye sayarsa ne olur? Örtülü sermayeden kaynaklanan faiz kur farkını sen kurumlar vergisine göre indirim konusu gider yazamazsın. Değil mi?
Şimdi biz burada ne diyor? Hesap döneminin içinde herhangi bir tarihte öz sermaye tutarını bu dönem başı öz sermayeyi söylüyor. 3 katını aşamaz diyor. Şimdi deminki örneği hatırlayın arkadaşlar. 4820'yi çıkanı. Birinde eksi bakiye verdi değil mi? Öz kaynak. Ne kadar borçlanırsan borçlan. Hepsi örtülü sermaye oldu değil mi? Eksi bakiye. Öz sermayenin herhangi bir tarihte hesap döneminde herhangi bir tarihte dönem başı öz sermaye 3 katını aşan kısım bu kanun uygulamasında örtülü sermaye sayılır diyor. Anlatıyor. Sonra anlatıyor. Anlatıyor. Şimdi ben eksi bakiye geldi. Eksi bakiye gelince çarp 3'te hepsi sıfır olmaz mı? Onun borcunun hepsi örtülü sermaye olur. Örtülü sermaye ilişkin faiz kur farkı da ne olmaz? Gider yazılmaz. Ama 4 milyon 820 bin yaptık. 200 yaptığımızda çarpı 3'le 3 katına kadar gel borçlan. Hepsinde yap yani. Sıkıntı olmaz. Anlatabildim mi? Mustafa.